Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla tekrardan sizin, sizlerin karşısındayım. Yine konuşamadım. Arkadaşlar bu sefer Real Car Parking iki oyunuyla sizlerin karşısındayım. Geçen bölüm öğretici bir oyun olan ee, diğer bir araba oyunuyla, şu anda ismini de unuttum. Çok ilginç bir şekilde onu oynadık sizlerle. Çok keyifliydi. İlk bölümünü, ilk bakışını yapmıştık. Devamını, devamı gelecek. Nasip olursa çektim, e, yükleyeceğim. O da en kısa, ilk en kısa zamanda gelecek sizlere. Arkadaşlar bu da diğer bir oyun. E, tabii ki bunda amacınız e, park etmek. Aracı düzgün bir şekilde park etmek. Hiçbir şekilde vurmadan, çizmeden, sağa sola çarpmadan güzel bir şekilde park etmek. Çok çeşitli seçenekleri var. Hemen sürüşü başlat e, demeden önce ayarları normal, e, kendi ayarları. Sadece ben müzikleri kapattım. Arkadaşlar bunda online mod var. Diğer oyunda olduğu gibi bunda da online mod var e, ve girebiliyorsunuz. Sıkıntı olmuyor. Ee, biz online moda girmeyeceğiz. Karıştırmayalım orayı. Biz sürüşü başlat, başlata tıklıyoruz. Arkadaşlar sürüşe başlat dediğiniz zaman başlangıç modunu mutlaka oynamanız lazım. Diğer bölümleri açmanız için başlangıç modunu oynamanız lazım. Bunu bilin bir kere. Tabii ki ben burayı başlangıç modunu e, yalamışım, yutmuşum, bitirmişim. Zamanla yarışa girmişim. Zamanla yarışta da bir yere kadar gelmişim. Burada durmuşum. Arkadaşlar e, ben e, oynadım biraz. E, biraz derken bayağı bir oynamışım yani. Buraya kadar gelmişim ve buradan devam edelim sizlerle beraber. Buradan devam edelim. Burayı geçmeye çalışalım. Ve Çin değişik desenleri var. Diyor ki grafik ayarlarınız eğer sıkıntı olursa değiştirebilirsiniz diyor. Almayalım abi. Arkadaşlar aynen. Emniyet kemerimizi de takıyoruz. Viteste R'ye alıyoruz. Biz dışarıdan sürelim en iyisi. Ya dayı kurban olayım. Nasıl vurdun ya? Allah Allah.
Ya araba da var ya. Nasıl vurdun sen bu arabayı ya? Arkadaşlar kar teması olduğu için de bitmedi gitti şu kar teması da. Ya artık yaz geldi. Kaldır şu kar temasını artık ya. Durmuyor arkadaşlar araba. Araç durmuyor. Bir de arkadaşlar pedalları bakın. Mesela şu anda çok yavaş götürüyorum. Ama yine de çarpacak galiba. Y-, e, pedalın dibine bastığınız zaman bakın şu anda görünüyordur belki. Yeşil, altı yeşil şu anda. Az daha yukarı çıkartırsam biraz daha hızlanır. Bakın park etme yerimiz geldi. Frene basalım. Geriye takalım. Gelelim. Yavaş yavaş. Vurma, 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 vurma. Tamam vur. Bir kere daha vur. Arkadaşlar bu oyun diğer oyundan gerçekten çok zor. Bir de saniyeli bir oyun. Şimdi heh, böyle de vurunca işte insanın sinirini alt üst ediyor. Yeniden dene demeyeceğim. Ana menü diyeceğim. Arkadaşlar böyle hani saniyeli bir oyun, dakika sayıyor. O dakika içerisinde o arabayı e, eğer e, bazen tek e, park yeri yapıyor. Bazen iki üç tane yapıyor. Değişiyor arkadaşlar. Çok oyunculuğa tıkladı, tıklayalım bakalım hele ne olacak. E, oyunu gö-, e, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar grafikleri mükemmel denecek şekilde iyi. Sürüş deneyimine çıkalım. Özgür sürüşe çıkalım. Odaya katılalım. Rastgele katılalım. Çok keyifli, çok keyif alabileceğiniz, örnek veriyorum bir yerde bekliyorsunuz, canınız sıkıldı, açıp oynayabilirsiniz. Ee, online oynamanıza gerek yok. Online dışında, yani internetiniz kapalı bir şekilde de oynayabilirsiniz. Online moda girdik. Kar teması mı?
Evet, online'da da girmiş olduğumuz şu hızı yapamadım ya. İçimde kaldı. Harita gerçekten çok. Hadi durdur bakayım. Arabanın sesi ayrı bir güzel. Sürmesi ayrı bir güzel. Direksiyon kilitlenmesi demek ki böyle oluyormuş. Kar teması o yüzden şu anda çok sıkıntı yani. Bu oyunu oynamak şu anda diğer oyuncularla karşılaşabilme. Oo. İhtiyar delikanlı. Ben sana niye yetişemedim? Senin araba lüks mü? Hop. Tamam. Gel buraya. Ne yaptın sen ya? Bak bak bak, vuruşacaklar. Karlı olduğu için arkadaşlar yerler çok kayıyor. Neyse arkadaşlar, biz buradan çıkalım. Bize ters oralar. Dediğim gibi arkadaşlar oyunun hani, e, diğer bölümlerini, bunu da bu oyunu da bölüm bölüm çekeceğim. Dediğim gibi diğer oyuna dediğim gibi bu oyunu da, e, sizlere söylüyorum. E, Car Driving School Simulator şimdi aklıma geldi. Diğer oyunu bundan önceki çektiğim video, e, öğretici videoda da Car Driving School Simulator'da arkadaşlar. O oyunla bu oyunu E, birlikte bölüm bölüm çekeceğim arkadaşlar. E, tabii çok güzel bir oyun. Araçları çok çeşitli araçlar var arkadaşlar. E, araba mağazasına gireceğimiz zaman da bakın, e, sedana tıklayalım. Bakın burada çeşitli araçlar mevcut. Bakın gördüğünüz gibi dünya kadar araç var burada. Sedan modelleri bunlar. Bir ton araç var. Tek tek yapıp yapıp e, sizlerle paylaşacağız. Sizlerle beraber oynayacağız. Arkadaşlar bu oyunlarda e, benzin sistemi var. Yani şurada ne kadar var? iki, dört, altı. altı oyun oynayabilirsiniz en fazla. altı oyundan sonra e, sizden benzin isteyecek. E, benzin de bir saat, e, iki saat veyahut da altı saat beklemek zorunda kalacaksınız. Bu oyunun öyle bir kötü bir yanı var. E, İsterdim ki bu benzin olayı kalksın. Yani istediğimiz kadar şey yapalım, oynayalım. Aynı e, şeker oyununa benzetmişler. Bileniniz vardır belki. Orada da belirli bir can veriliyor. E, bu canlar oynaya oynaya bittikten sonra belli bir saat bekledikten sonra canlar doluyor. Tekrar devam et, ediyorsunuz oyununuza. Bu da aynı o, o şekil, o sistemde devam ediyor. Arkadaşlar oyunu e, dediğim gibi gerçekten güzel bir oyun. E, şu anda pek bir şey yapmadım. E, bir leveli geçmeye çalıştık. Onu da geçemedik zaten. Elimize yüzümüze bulaştırdık. Zaten şu anda yorgunum. O yüzden daha detaylı, daha kapsamlı bir şekilde çekeceğim. E, sizlere sözüm olsun. Şimdilik videoyu burada noktalayalım. E, oyunun e, çeşitli yerlerini gördünüz. Şu an benim garajımda da olan arabalar bunlar. En sevdiğim de bu. Arkadaşlar benden bu kadar arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz de neden beğenmediğinizi yorum kısmına yazarsanız çok memnun olurum. Eleştirilerinizi her zaman açığım. Eleştirileriniz olduğu takdirde ben kanalı daha iyi bir şekilde geliştireceğim. Yardımcı olmanızı istiyorum. Bakın. Bu sesle de sizleri baş başa bırakayım biraz.
Herkese iyi oyunlar, iyi seyirler arkadaşlar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.